Arkadaşlar merhaba. Özel, profesyonel motosiklet telefon tutucusu sizleri bekliyor. Arkadaşlar Adana'dan kırk dereceden herkese selamlar. Evet, şehirde, doğada artık telefonunuz güvende. Telefon tutucumuz süspansiyon sistemi ile telefonunuzu korur. Tabii bu konuda biz kendim bizzat sıkıntı yaşadım. Çünkü telefonumun lensi bozuldu. Çin'de özel olarak tasarladığımız bu telefon tutucu telefonunuzu güvende ve hayatınızı kolaylaştıran yönüyle üç yüz altmış derece dönebilen yapısına sahip. Navigasyonu falan hepsini kullanabilirsiniz. Cihaz çok sağlam. Materyal bir dokusu var. Dışı plastik kaplama. Cihazın özelliklerinden bahsedecek olursak hemen hemen tüm cihazları yüzde doksan dokuz hepsiyle kullanabiliyorsunuz. Çünkü geniş bir yapısı var. Burada ayarlanabilen yapısı var. Çift katlı telefonlar bile bunda kullanılabilir. Cihazın dört tane süspansiyon sistemi var. Şehirde, arazide kullanabileceğiniz çok sağlam bir telefon tutucu. Bizzat kendim özel olarak ürettirdim bu cihazı. Telefon tutucu gerçekten güzel tasarıma sahip. GoPro veya aksiyon cihazlarının montajını yapabiliyorsunuz. Hırsızlar için birazdan montajını anlatacağım. Burada hırsız kilidi var, anahtarı var. Yedek olarak bunun içinde yedek çıkıyor bir tane de. Cihaz gerçekten de sağlam ve dayanıklı bir yapısı var. Ayrıca üstünde güneşten ve yağmurdan koruyabilecek bir şapka şeklinde bir tasarımı daha var. Onu da şimdi birazdan montajda sizlere sunacağım. Cihaz gerçekten güzel. Arkadaşlar motosiklet kullanan herkes bilir. Benim kendi yaşadıklarımı sizlere aktarayım. Telefonu nereye katacağımızı bilemiyoruz. Cebimize mi bırakalım, çantaya mı katalım? Yani telefonda en önemli şey kamera ve lens. Bunlar bozulduğu zaman cihaz açılıyor ve tamire giriyor. O yüzden böyle sağlam bir ürünlere ihtiyacımız var. Hani yolda giderken navigasyon açmanız gerekebilir. Önemli bir telefon gelebilir. Ekranda sizi beraber eşlik edeceğiniz ve güven sağlayabilecek sağlam bir telefona ihtiyacınız olduğu için süspansiyon gerçekten En önemli faktörlerden biri. Çünkü telefonunuz da değerli, motorunuz da değerli. Herkese kazasız belasız sağlam sürüşler diliyorum. Evet arkadaşlar, kutu açılımına geçiyoruz. Gün batmadan size yetiştirmek istiyorum bunu. Gerçekten çok güzel bir cihaz. Zaten kutusunu da görüyorsunuz. Scooter, bisiklet, hatta bebek araçlarında bile kullanabilirsiniz. Gidon olan hepsine bunu rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, şöyle açalım. Çevreyi, doğayı kirletmeden. Ambalajlar tam yırtmıyorum çünkü. Arkadaşlar şöyle bir güneşliğimiz, yağmurluğumuz çıkıyor. İçinden bir tane yedek anahtar hırsız kilidi için, bir tane de gidon için ayrıyeten bir plastik aparatımız var. Gidon bağlamak için şöyle bir aparatımız. Burada da gidon anahtarımız var yine aynı şekilde. Arkadaşlar bakın, ürünü görüyor musunuz? Zaten şuradaki süspansiyon sistemi şu şekilde. Buradaki darbelere telefonunuza zarar vermekten kurtarıyor. Şöyle alıyoruz. Şurada yıldız anahtarla birlikte bir defaya mahsus buradan gevşetiyoruz. Telefonumuzun ayarlarına göre yapacağız şimdi. Arkadaşlar burayı gevşetiyoruz. Şöyle dört tane yıldız. Yani buralara çok gerek yok. Daha da aşağı inebilir. Hani navigasyon falan kullanıyorsanız daha da büyük yapabilirsiniz şu şekilde. Buraya kadar geliyor bu. Ama ben bunu telefonlarda hiç ihtiyaç olacağını düşünmüyorum. Şuradan istediğimiz genişlikte bir defaya mahsus şu şekilde. Onu da şöyle yapalım. Telefonumuzu alıyoruz. Şuraya aldığımızda şurası yukarıya çıkıyor zaten. Şöyle. Şimdi bunu aldığımızda yanları sıkıyoruz bir defaya mahsus. Ondan sonra yıldızlarımızı alıyoruz. Şu şekilde sağlam sıkıca montajını yaptıktan sonra telefonumuz artık güvende. Ben buna iyice sıkayım da bir daha motorun üstünde kalsın. Sadece bu montajı yapmak için motora, motosikletimize montajını yapmadım. Tanıtımını yapmak için gerçekten telefon araçta ve motosiklette telefon tutucu kesinlikle gerekiyor. Tekrardan göstereyim. Böyle aldım. Telefonu bu şekilde açıyorum. Telefonu alıyorum. Telefonu yerleştirirken bakın şu şekilde aldığımda bıraktım. Bu telefonun düşme ihtimali hiç yok. Güvenlik açısından ve telefonun sağlığı açısından bozulmaması için süspansiyonlar gerçekten çok önemli. Zaten motosiklet kullanan arkadaşlarım bilir. Daha önce mutlaka başına gelmiştir. Bende olduğu gibi. Bizzat ben kendim yaşadım bunu. Evet, şimdi artık motosikletimiz için hazırlıkları yapalım. Şöyle etraftan uçmadan. Şu şekilde. Diğer anahtar da burada. Bundan kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Burası önemli. Şimdi şu aparat, yani sağlam olduğunu görün. Plastik değil. Metalin üstü plastik kaplama. Burada bunu istediğiniz kadar çevirin dönmez. Akıllı bijon sisteminde var. Hani eskiden jantlarda olurdu. Bu şekilde döner anca. Bakın gevşemeye başladı. Evet, şimdi aparatlarımızı takalım. Şimdi gidon için bunu açıyorum. Yani bunu aynı anda montajını yaparsanız, çünkü tek taraflı sıkıyor, ikisini aynı anda sıkabilir. Şu şekilde alıyorum. Arkadaşlar bunu aldım. Şu yedek olanı da atıyorum buraya. Şunu da aldım. Evet.
Şimdi ikisini aldıktan sonra şu şekilde sıkıyorum. Bazen daha önce bu telefon tutucudan almayan arkadaşlar bunun nasıl montajı yapıldığını soruyor. O yüzden isterseniz bunu eğebilirsiniz, döndürebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde sıkabilirsiniz. Ben de şimdi bunun ayarlamasını hafifçe tam böyle tatlı bir şekilde bıraktım. Motosikletin üstünde deneyeceğim. Buraya aksiyon kamerası yerleştirebiliyorsunuz. Ee, giderken yolu falan da çekebilirsiniz. Şimdi evet arkadaşlar, şöyle şunu aldım. Bunu buradan söküyoruz. Daha önce e, yakın arkadaşlarıma verdim bu üründen. Cihazın çok önde olduğunu söylediler. Ya şimdi bunu böyle montajını yaparsanız ya şu, şu şekilde bile kurtarır ama ben mesela hani buraya montajını yapmayı düşünüyorum. Bunu geriye al- alabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde. Gördünüz mü? Ne kadar geride ve hatta gaz ve fren kolunun olduğu hizanın altında, yani gidonun iç tarafında düşüyor. Bence görüntüsü güzel. Ekranı da kapatmıyor. Ben ortaya değil de şurası da olabilir. Yol çekmek istiyorsanız. Ama ben de üç yüz altmış kamera ve hani aksiyon kamerası olduğu için kasta belki daha sonra buraya alabilirim. Şimdilik şurayı düşünüyorum. Diğer tarafını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Yani gidona zarar vermesini, çizilmesini istemiyorsanız bu plastik aparatı, kauçuğu buraya kullanabilirsiniz. Zamanla daha da iyi kavrar. Bu şekilde daha sağlam ve güvenilir olur. Bu şekilde montajını yapacağız. Şimdi bunu iyice gevşettim. Plastik kauçuğu katınca daha da şey oldu. Güzel oldu. Hatta bunu geriye alıp bu şekilde bile aşağı eğebilirim. Tamam, bu şu anda yeterli. Daha vidalarını takmadım ama şu anda bile çok sağlam oldu. Şunu biraz daha gevşeteceğim. Eşit olsun diye. Güneş batmadan bu işi bitirebilirsek süper olacak. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi montajda daha güzel olsun size tanıtabilmek için yerini değiştirdim. Yani yol gözüksün diye. Bunu da aynanın hizasını aldım. Bence yeri güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi burada aksiyon kameramız için kendi üzerinde vida aparatı var. Ama ben genelde tüm cihazlarda kendi GoPro'nun kendi vidasını tercih ediyorum. Sonuçta hız yapıyoruz. Rüzgar alacağı için burada şu şekilde burada aksiyon kamerasının montajını yapalım. Abi gerçekten çok yakışıklı bir telefon tutucu oldu. Yani kendi ürünümde diye demiyorum ama. <laughs> Evet, görüntü nasıl? Bence güzel. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şu anda ben tam sıkmadım bunu. Evet arkadaşlar, güneşliğimiz, yağmurluğumuz, artık ne derseniz. Sadece bir vidası var. Bunun montajını yaptık. Buradan bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Gerçekten güzel oldu, yakıştı. Ben ilk başta sağ taraf demiştim ama sol taraf bence tam önümde rahat bir şekilde yol alabilirim artık. Hatta şöyle çevirirsem daha da güzel oldu. Şimdiden herkese iyi sürüşler. Kazasız belasız.
Adana Seyhan Baraj Gölü'ndeyiz. Olmazsa olmaz. Havalar çok sıcak olunca mecburen kendimizi göle attık. Ee, şunu söylemek istiyorum. YouTube kanalımızda KAİ Extreme Camp takip edenler ve KAİ Teknoloji Instagram sayfamızı takip edenler bizim ürünlerden kesinlikle e, indirimden faydalanabilecekler. Bize D M'den ulaşmanız yeterli. E, orada fiyat yazmıyoruz güncel kur değiştiği için. E, ama abonelerimize özel fiyat avantajımız her zaman olacak. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi kanalımıza bekliyoruz.